Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler, Eylül iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle Eylül iki bin yirmi beşi masaya yatıracağız. Hadi klasik hatırlatmamız da gelsin. Öngörüler daima sade ve sadece yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen yengeçseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Şimdi sevgili yükselen yengeçler, bu ayın özelliği bu ay tutulmalar ayı. Tutulma ayı yani. Bu yüzden bugün bol bol tutulma konuşacağız. Hadi şimdi bir adım adım gidelim. Bir anlamaya gayret edelim. Şimdi efendim yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda. Sizin üçüncü evinizde. Şimdi üçüncü evin konuları geniştir. Ve Güneş yirmi iki Eylül'e kadar üçüncü evinizde olacağına göre demek ki yirmi ikisine kadar odağınız üçüncü ev konularında olacak. Üçüncü ev bir kere zihnimizi anlatıyor. Planlarımızı, beynimizi, düşüncelerimizi anlatıyor. Demek ki yirmi iki Eylül'e kadar tilkiler dönüyor. Birçok plan var. Bir şeylerde karar almaya çabası var. Yani sürekli düşünürsünüz, sürekli planlarsınız, sürekli birilerine bir şeyler danışırsınız. Bir kere böyle bir dönem. Tabii ki üçüncü ev kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlarımız, vallahi komşularımız, yani muhitimiz, yakın çevremiz. Onlardan gelecek haberler olabilir, onlarla ortak gündemler olabilir. Hani bununla ilgili çalışabilir. Tabii ki üçüncü ev eğitimler evi. Belki bazılarınızın böyle bir eğitim alma hevesi var. Belki bazılarınızın sınav konuları var. E üçüncü ev sözleşmeleri anlatır. Belki özellikle ticari konuları çok fazla anlatır. Böyle bir sözleşmelerle ilgili gündemler, ticari faaliyetlerin hızlanması, hareketlenmesi söz konusu olabilir. Üçüncü ev kısa seyahatleri anlatır. E ne bileyim belki böyle iki üç günlük bir seyahat konusu gündeme gelir. Ve üçüncü ev aracımızdır. Belki bazılarınız işte aracınızı yıllık bakımına götürecek. Ne bileyim belki de araç alıp satma konuları var. Hani bütün bunlar olabilir. Dediğim gibi geniş konuları üçüncü evin. Şimdi bu ay bir dolunayımız var. Her ay olduğu gibi. Bu ayki dolunay bir balık dolunayı. Balık burcu sizlerin doğum haritasında dokuzuncu eviniz.
Balık Dolunayı yedi Eylül'de ve on beş derecede. Demek ki yedi Eylül iki bin yirmi beşte dokuzuncu evinizde on beş derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu dolunayın bir özelliği var. Bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet, ay tutulmaları dolunayla olur ama her dolunay bir ay tutulması değil. Sakın öyle anlaşılmasın. Ve ay tutulması deyince ilk önce aklınıza gelmesi gereken ay tutulmaları sonlanmalar demektir. Mesela ay tutulması zamanlarında bir takım ilişkiler bitebilir, bazı insanları hayatımızdan çıkarabiliriz ama bunu bir ay tutulması sadece ilişki üzerinden değerlendiremeyiz. Genel olarak sonlanmalar çok çeşitli olabilir hayatımızda. Şimdi biraz bakalım bu ay tutulması bizi nerelerden yakalar? Şimdi sevgili yükselen yengeçler, bir kere ay tutulması dokuzuncu evinizde. Yani dokuzuncu evin o kadar çok geniş konuları. O yüzden örneklerle gideceğim. Bir kere dokuzuncu ev hayata bakış açımız. Ve orada bir tutulmayla beraber hayata bakış açınızda derin dönüşümler tetiklenebilir. Birdenbire mesela karşınıza bir inanç konusu çıkar. İnanç konularına bir merak başlar ya da belki de öyle bir şey olur ki bir inançlarınız yıkılır. Dünya görüşünüz, hayat felsefeniz, inançlarınızda değişimler tetiklenebilir. Dokuzuncu ev yurt dışı konuları. Şimdi yurt dışı bağlantılı konulara biraz dikkat etmek gerekiyor. Ne bileyim, belki vize süreçleriniz var, pasaport süreçleriniz var. Belki yurt dışıyla ticaret yapıyorsunuz. Belki yurt dışına okumaya gitmeye çalışıyorsunuz. Belki yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız var. Oralarla ilgili bir hadise, sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Dokuzuncu ev efendim mahkemeler. Bazılarınızın yasal süreçleri olabilir. Burayla ilgili bir takım sıkıntılar, problemler çıkabilir. Umarım davalık bir konu tetiklenmez. E, dokuzuncu ev tabii ki eşimizin ailesini anlatır. Hani evliyseniz orada böyle bir eşinizin ailesiyle ilgili bir sıkıntı, bir problem ilişkilerinizde olabilir, sağlıklarında olabilir, onların kendi iç meselelerinde bir takım krizler olabilir. Bütün bunlarla ilgili çalışır. Ama aslında bir doğum haritasıyla ilgili, yani bu öngörülerle ilgili çok net olunabilir mi? Olunabilir. Ama bunun için ne yapacağız? Aslında doğum haritamıza bakacağız. Şimdi mesela doğum haritanızı açın. dokuzuncu ev Balık burcuna ait ve bir bakın bakalım orada on beş derecede artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var mı?
Ya da karşısında üçüncü evde Başak'ta on beş derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var mı? Ve varsa bu direkt bir göksel müdahaledir ve bundan kaçış yoktur. Yani ay tutulması yüzde yüz çalışır. Eğer orada bir gezegeniniz varsa. Ha, tabii ki gezegeninize göre konular değişir. Tutulma ayın ve güneşin üstünde olduğunda kariyerde kriz kayıptır. Ailede ya da sizde sağlık konularıdır. Ne bileyim bir Venüs üstündeyse ilişkilerle ilgili kriz yaratır. Satürn üstündeyse o ev konularında sınavlar getirir gibi gibi gibi. O yüzden mesela tutulma çok butik bir konu aslında. Yani burada birebir doğum haritaları ile ilgili konu. Mesela astrologların en çok beslendiği alan değil mi? Hepimiz danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Birebir haritaları inceliyoruz. Oralarda mesela bu tutulmaları çok dikkatli inceleriz. En büyük öngörü kaynağımızdır. Şimdi efendim şunu da söyleyeyim. Aslında tutulmalar artı eksi altı aylık bir döngüyü anlatıyor. Yani belki de bu dediğim konularla ilgili siz zaten çoktan sorun yaşadınız. Ya da belki bazılarınız yaşayacak. Yani şunu da demeyeyim hani Eylül ayında olacak hepsi. Ya öncesinde olur, sonrasında olur. Bu bir döngüdür. Gelelim efendim ne dedik? Tutulmalar ayı dedik. Demek ki tek bir tutulma yok. Bir de efendim yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinde bir adet güneş tutulmamız var. Güneş tutulması da yirmi dokuz derece Başak'ta, yani üçüncü evinizde. Evet, yirmi dokuz derece zararlı bir derecedir, doğru. Bu tutulma güneyli bir tutulma. Dolayısıyla tutulmalar güneyli ve kuzeyli olmak üzere ikiye ayrılır ve güneyli tutulmalar mücadele demektir. Ama güneş tutulmaları güzeldir. Şimdi ay tutulmaları sonlanmalar dedik. Güneş tutulmaları ise aksine başlangıçlar. Şimdi yirmi dokuz derece evet analitik olabilir fakat burada anlamanız gereken belki hayatınızdaki bir başlangıcın çok da kolay olmayacağını, bir mücadeleyle geleceğini gösterebilir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu sefer de hadise üçüncü evinizde Başak Burcu'nda. Evet, güneş tutulmaları yeni ayla olur bu arada, onu söyleyeyim ama bütün yeni aylar bir güneş tutulması değil. Şimdi üçüncü evinizdeki bir güneş tutulması üçüncü ev konuları ile ilgili birçok başlangıcı getirebilir. Mesela bu tutulmayla beraber birçoğunuzun özellikle yakın çevresinde, ne bileyim kardeşinde, akrabalarında, bir arkadaşında çok güzel bir gelişme yaşanabilir. Ne bileyim kardeşim evleniyor. Na baba oluyor, anne oluyor. Yok işte ne bileyim onunla ortak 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 bir gündemimiz var. Böyle ortak gündemlerimiz tetiklendi falan gibi bir takım konular olabilir. Üçüncü ev eğitimler evi. Evet, birçoğunuz bir eğitime başlayabilir. Bir sınava girebilir. Üçüncü ev ticari faaliyetler. Belki de bazılarınız artık iş kurmaya karar verecek.
Ya da önemli bir ticari bağlantı sağlayacak. Değil mi efendim? Hani bunun gibi konular olabilir. Aracınız üçüncü ev. Aa, araba geldi. Aa, sattık arabayı. Bilemem. Şimdi şunu da söyleyeyim. Tabii ki yine tıpkı ay tutulmasında söylediğim gibi burada da söyleyeceğim. Bakın bakalım yirmi dokuz derece civarı bir gezegeniniz var mı haritanızda, Başak'ta üçüncü evinizde ya da karşısında dokuzuncu evinizde, orada Balık'ta yirmi dokuz derece civarı bir gezegeniniz var mı? O zaman dediğim gibi bu tutulma yine sizin için çok önemli bir tutulma. Kadersel. Size rağmen. Anlatabiliyor muyum? Evet efendim, özellikle mesela yine bir I C üzerinden örnek vermek isterim. Çünkü bu çok denk geldiğimiz bir konu. Üçüncü evinizde I C dediğimiz haritanızın dip noktası geçiyorsa, bu ya üçten ya dörtten ya beşten geçer. Özellikle bu yirmi dokuz derece civarındaysa tabii orada beş dereceye kadar da alabiliriz I C'de. Ee, bir taşınma, yer değişikliği, mülk gibi konular tetiklenecektir. Ailede güzel bir gelişme olacaktır. O anlamda orası güzeldir. Onu söyleyeyim. Gelelim efendim yirmi iki Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna girecek. Yani sizlerin doğum haritasında dördüncü evinize, aile, ev, yuva hanenize, yaşam alanınızı ilgilendiren bir alana. Demek ki yirmi iki Eylül itibariyle artık odağınız tamamen ailevi meselelerde. Aileyle ortak gündemler, aileden gelecek haberler, bunlar dikkat çekiyor. Tabii ki bazılarınızın belki bir taşınma istiyor olabilir. Ailede bir mülk konunuz var ya da şahsi bir mülk konunuz var. Hani bunlarla ilgili konular olabilir. Belki de ailede sadece bir söz, nişan, evlilik gibi konular var ya. Konumuz aile. Orayla aktiviteler, olaylar, gelecek haberler. Aslında özeti bu. Evet sevgili yükselen yengeçler. Olabildiğince detay vermeye çalışıyorum ama tabii bazı konular çok butik oluyor. Oralarda da hani çok daha fazlasını vermek isterken tabii ki sıkışıp kalıyorum. Çünkü sonuçta benim hani amacım sadece hani izlenmek adına büyük laflar edip köşeye çekilmek değil. Aslında ben size astrolojinin nasıl çalıştığını da bir yandan anlatmaya gayret ediyorum. İstiyorum ki astrolojiyi sevin, onunla tanışın. Şöyle bir haritanızı merak edin. Dolayısıyla belki bu bir hobiniz olacak. Çok keyifli bir şey astroloji. Evet kıymetli sevgili yükselen yengeçler. Efendim izlediğiniz için müteşekkirim. Ben de yayın çok. Satürn Koç. Önümüzdeki iki buçuk yıl Satürn Koç'ta size etkileri önemli, izleyin. Jüpiter Yengeç'te bu sene yükseleninizde etkileri önemli, izleyin. Uranüs İkizlere girdi. yedi yıl. İzleyin. Yani bütün bu yayınlar sizin için. Hepsi de kanalımda mevcut. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere.